İki pedaldan hepinize merhabalar. Bugün VanRysel E D R C F Ultegra Disk yol bisikletini inceliyoruz. İyi seyirler.
Bu M mi?
Teknik özelliklere geçmeden önce bisiklet hakkında biraz genel bilgilendirme yapayım. yirmi beş Eylül iki bin yirmi iki itibariyle bisikletin fiyatı tam altmış iki bin T L. Ama bu fiyat her an değişebilir, bunu lütfen unutmayın. Bisikletin tek renk seçeneği bulunuyor. Şu anda görmüş olduğunuz bu güzel kırmızı. İki adet kadro seçeneği mevcut, medium ve large beden. Ayrıca bisikletin net ağırlığı da yedi nokta yedi kilogram. Bisikletin hangi kadro boyuna sahip olduğunu öğrenmeye çalışırken altında böyle etiketler gördüm. Onları da okumak istiyorum. Mesela bisiklet Fransa'da üretilmiş ve bunu yazmışlar. Onun haricinde diğer gerekli, işte burada barkodu falan da mevcut. Bunu da görmüş olun. Kadroyla başlayacak olursak VanRysel karşımıza karbon bir kadroyla çıkıyor. Az önce de söylediğim gibi bisikletin tek renk seçeneği mevcut ve bu renk seçeneğini de gayet güzel değerlendirmişler. Bisikletin dış yüzeyi, e, tamamen parlak bir kırmızıya sahip. İç kısmı da bu, e, kadronun borularının iç kısmında kalan buradaki üçgen mi dersiniz artık ne dersiniz? Pek üçgen gibi de değil çünkü şurada iki köşe var, burada da iki köşe var. Dörtgene benzemiş biraz. Bu kısımda mat siyah boyayla yapılmış ve üzerine de VanRysel yazılarını falan işlemişler. Güzel durmuş. Bence renk seçeneği hani bir tane evet, e, biraz eleştirilebilir. Fakat bu bir tane rengi de güzel yapmışlar. Haklarını burada yemeyelim. Kabloların içeriden geçmesi ve iki adet matara kafesi deliği bulunması zaten bu bisiklette konuşulmaya değecek şeyler değil. E, fakat iki tane matara kafesi kısmını, e, bisikletin kullanıcısı zaten değerlendirmiş. Ayrıca burada üreticilerin yaptığı bir güzellik var. Bu da e, kabloların kadroya değebilecek noktalarına böyle ufak silikon dirsek nok-, e, parçalar koymuşlar. Bunun sayesinde de kablo kadronun boyasını çizmeyecektir. Kadro U C I onaylı. Üzerinde de zaten U C I'nin logosu mevcut. Ya kadro güzel. Yani benim epey hoşuma gitti. E zaten Endurance geometriye sahip bir kadro. E ve bence Endurance geometriyi de tasarımsal olarak çok güzel bir şekilde bizlere o izlenimi verdiğini düşünüyorum. Benim hoşuma gitti. Sizler de kadro hakkındaki yorumlarınızı videonun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. E, bisikletin maşası karbon. E, yani bu kadar. <laughs> Maşa hakkında farklı diyeceğim bir şey yok. Bisikletin tekerlerine bakacak olursak en dıştan ayakkabılarından yani lastiklerinden başlayalım. Lastikler de epey aşınmış bu arada. Bisiklet e, yeni değil arkadaşlar. Aşağı yukarı bir, bir buçuk senelik falan, onu da söylemiş olayım. Lastikler Hutchinson Fusion beş e, tubeless yedi yüz çarpı yirmi beş lastiklerle geliyor. Patlama direnci var. Emre de arkadan uyarıyor beni. E, jantlara baktığımızda Fulcrum Racing üç D B modelli karbon jant setini görüyoruz. Yine aynı şekilde göbekler, teller ve çember bu sete dahil. E, jantlar ve lastikler oldukça güzel. Hatta şu arka hub'ın sesini bir Emre ile dinletelim. Emre sana zahmet bir pedal çevir.
Yani ses benim epey hoşuma gitti. Umuyorum ki sizlerin de hoşuna gitmiştir. Biraz yavaşlat, arka frene bastı. Tamam, yavaş çevir bir de. Öyle daha güzel çıkıyor sesi. Sadece elinle tekeri çevir yavaşça. Elinle tekeri çevir. Heh. Ses bence çok iyi değil mi?
Süper.
Bayağı başarılı ses.
Süper. Göbekler ne?
Göbekler de sete dahildir.
Büyük ihtimalle Fulcrum setine.
Öyle yazıyor. Tut bisikleti. Bisikletin vites sistemine baktığımızda bizleri Shimano Ultegra iki çarpı on bir sekiz bin yirmi grup set karşılıyor. Grup setin detaylarına yakından bakacak olursak ön tarafta ikili Ultegra elli iki otuz altı bir ayna kol görüyoruz. Ultegra ikili ön aktarıcı. Shimano zincir. E, ayrıca bugün değişti bu zincir. Gördüğünüz gibi zaten daha sıfır. Baklaları falan. Araları hiç açılmamış vaziyette. E, buna Quick Link baklası mı deniyordu? Quick Link miydi?
Quick Powerlink, Powerlink.
Powerlink miydi? Powerlink. Yok, Powerlink şeydi. SRAM'da. Shimano'da Quick Link deniyor. E, Ultegra R sekiz bin serisinden arka aktarıcı on birli ve kaset rubleyi görüyoruz. Ay yok, gidiyor bisiklet. <laughs> altmış bin liralık bisiklet gidiyordur. Tut. Son olarak kollara da bakayım, dur. Çekil. Son olarak kollara da bakalım. Yine kollarda Ultegra serisinden hidrolik disk fren haznesine sahip kollar. Ee, şöyle fren demişken frenleri de bir gösterelim. Birazdan vites sistemi hakkında yorumumuzu yapacağız. Frenler yine Ultegra soğutmalı balata ve soğutmalı rotorlara sahip. Yani frenler on numara beş yıldız, zaten biraz böyle e, test etme imkanım oldu. Frenler gerçekten güzel tutuyor. Yalnız bak seninki e, ayrı olmasına rağmen yirmi sekiz orada tamam hani kabul edilebilir de e, bu bisiklet endurance kadroya sahip, endurance yapıya sahip. Hatta direkt e, isminde de endurance var. Ama bu bisikletin üzerinde e, on bir yirmi sekiz ruble kullanılmış olması e, bence ufak olmuş. Yani otuz olsa otuz iki olsa e, çünkü endurance bisiklet hemen hemen çoğu yola girebilen bir bisiklet. Yani gerektiğinde tırmanış yapacaksınız, gerektiğinde hız yapacaksınız. E, bu yüzden bence on bir yirmi sekiz biraz ufak kaçmış ki ayna kolda en büyük yani. E, elli iki otuz altı. Hani elli otuz dört olsa tamam, e, oradaki iki dişliden dolayı burada yirmi sekizin bir mantığı olabilirdi. E, fakat bana sorarsanız buradaki kaset ruble ufak kalmış. Tabii bu kullanan kişiye göre değişebilecek bir şey. Ama en başta alan kişi kafam rahat olsun derse yani şurada bir otuz veya otuz ikili görmek daha sevindirici olabilir. Ayna kol hakkında zaten söyleyeceklerim söyledim. Zincir bugün değişti, sıfır. Çok güzel. E, Ultegra zaten grup seti bilenleriniz biliyordur. E, şimdi vitesinin geçişleri hakkında iyi kötü bir şey söylemeyeceğim. E, zaten söylemeye de gerek yok Ultegra için. Vites sistemi güzel fakat tek eleştirebileceğim nokta on bir yirmi sekiz kaset rublenin ufak olması. İki diş veya dört diş daha büyük olsa bence daha tatminkar olurdu.
Kokpite baktığımızda Deda sıfır bir altı bin altmış bir serisi alüminyum boynuz gidon. Gerçek deri veya suni deri tam anlayamadığım Decathlon'un kendi markasına ait bir gidon sargısı. Yine Deda sıfır bir gidon boğazı. Decathlon'un kendi markasına ait e, karbon sele borusu, markasız bir sele kelepçesi alyanlı ve Fizik Antares e, Black seleyi görüyoruz. E, sele gayet güzel. Bu orta kısmı mat, yan kısımları da deri. Üzerinde de böyle Fizik yazısını güzel bir hologram şeklinde işlemişler. Güzel bir sele. Zaten genelde yol bisikletlerinde tercih edilen bir sele. Bu bisiklete de yakıştığını söyleyebilirim. Bisikletin üzerine normalde tabii ki pedal gelmiyor fakat satın alan kişi bu yüz beş pedalları tercih etmiş. Yine pedallar gibi bisikleti alan kişi daha sonradan bu iki tane VanRysel karbon matara kafeslerini de tercih etmiş. Bunlar bayağı hafif, e, epey de pahalı ama çok da güzel kafesler. Şöyle sesini de duymuş olun. Bu bisiklete de bence yakışmış. Evet, videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı güzel bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.